Şimdi arkadaşlar bir tartışma konusu oldu. Onu paylaşayım, bilgiden anlayın. BİM'e gittim, kırk lira yükleyeceğim. Babam dedi ki gidi oğlum dedi, kırk lira yükle. Gittim kırk lira yükleme elli lira. on lira sistemde etikette var, yüklemede yok. Yüklemedi. Yani birileri kendi çıkarına göre yükleme yapıyor ve onu da bir yöntem olarak tuzağa kuruyor ve ardından saldırı yapıyor. Sessiz sedasız ruhunuz duymuyor. Bunun dışında paylaşacağım hiçbir şey yok. Ee, Bilal, Seda, Zina, yüz, şeytan bitti. Ben var ya hepinizi bitireceğim. Darmadağın edeceğim. Mahvedeceğim. Şeytan bu da size, sana da Deccal'a da küpe olsun. Attığınız her adımı. Bak kapının önünde Ali Hoca bir inşaat yapmaya başladı. Nereden geldi bu şey cah sevdalısı, işte müşteriler açık alan. Eve yeni yaptığımız betonu döktüğümüze yardım gelmesin diye çabalıyor. Sen niye çabalıyorsun ki? Ben zaten daha önce söyledim. Bak kereste bir aydır sökülmüyor. Neden biliyorsunuz mu? Buradaki mesaj bizlere birinci ve ikinci katta bu binada olduğu yardım gelmeyecek. Çünkü burada Deccal ve şeytanın hesabı vardı. Orada sadece ben yaşayacağım için başta tutturamayacağını bildiği için ıskalamamak için orayı yapmıyor. Cevap vermiyor. Sorudan kaçıyor ve yırtmaya çalışıyor. Burayı da açıklamıyor. Açıklayın şeytan ve Deccal, ikinize de söyledim.